Selamünaleyküm arkadaşlar. Şila çözülmüş. Yavru da dışarıda. Bakın horozla tavuk da dışarıda. Bunlar nasıl çözülmüş bu lan? Allah Allah. Ya kızım. İlk önce yavru karşıladı beni te aşağıda. Sonra bir de <clears throat> çıktım ki Şila burada duruyor. Oh. Nereye gidiyorsunuz, nereye? Geri dön. <laughs> Hadi. Bunları inşallah içeri tıkabilirim arkadaşlar. Şah. Hadi. Arkadaşlar Şila bir de şu yuvaya zorlanmış. <clears throat> İnşallah yumurta falan sıkıntısı yapmamıştır. Dürzü. Bu nasıl çözülmüş ki ya, ben onu anlamadım. <clears throat> Ya iyi bağlayamadık mı acaba? Bundan etti herhalde. Evet, kapıyı açtım, içeri girdim arkadaşlar. Yumurta duruyor. Sıkıntı yok. Arkadaşın dediği şey, yöntem herhalde işe yaradı. Bu şekilde karga tedirgin oluyor, içeri giremiyor. Yumurtamız da bize kalıyor. <laughs> Yalnız şu şeyin içinde bir şişe kalmış. O şişeyi alayım. Onu dışarıya koyalım. Şurayı biraz toparlayayım şöyle. Yat burada. <laughs> Tamam. Oğlum hadi gençliğini anladık. Genç iken delikanlıydın, deliydin. Bakın arkadaşlar, ben de diyorum ki bu tahtalar nereden çıktı diyorum. Bakın buraları yine kırmış dürzü. Lan oğlum niye bu kadar şey yapıyorsun ki ya? Acaba Şila çözüldüğünden mi yaptı ki? Ah dürzü ah. Vay zibidi vay. Şuna bak hala. Buralar tüm çatır çatır. Kırmış işte böyle, diş ağzında diş kalmadı arkadaşlar. Normalde yaşlı değil ki yani bozo, o kadar yaşlı değil yani. Yani bozonun yaşı 6 yaşlarında arkadaşlar. Yani bu bozo yaşlı bir köpek değil. Ama çok asabi, sinirli.
Lan hey! Bozo! Bozo! Bırak oğlum. Şşş. Dürzü. Şila. Şila bulaşma ona. Bulaşma ona. Bulaşma kızım ona. O deli deli. Bırak, bulaşma ona. Onun dişisi erkeği olmuyor onun dürzünün. Tamam sakin. Onun erkeği dişisi olmuyor kızım, ona bulaşma. Dur. Tamam sakin. Bozo böyle bir köpek arkadaşlar. Dişiymiş. Aman ona kibar davranayım. <laughs> Öyle bir şey yok dürzünün. Aldığına altına vuruyor hemen. Bir tersine giderse bak Şila da ona kilitlendi. <laughs> Bak bak bak. Aa, dördü de sana düşman temelli. Hadi ne yapacağım Bozo? Ha bak daha geri gidiyor bak, geri gidiyor. Gitme gitme gitme. Gitme, o deli deli. <laughs> Vallahi o deli, bak ona bulaşma. <laughs> Bozo deli de Şila da deli arkadaş. Daha üsteliyor bak. Bak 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 bak. Tamam gel. Bozo'ya karışma Bozo'ya. La. Yük. Sen de oralara gireyim mi diyeyim deme bak ha. Bunu nasıl ederiz arkadaşlar? Bir de böyle bir sıkıntımız var. Yavru. Yes. Tamam. Şşş. Bir de yavrunun böyle delikten girmesi var arkadaşlar. Bir de ona çözüm bulmak lazım. Ya da yavruyu ya bağlasak küçük daha arkadaşlar da kafeslere koyduğumuzda da çok bağırıyor çağırıyor zibidi. Nasıl etsek ki acaba onu ya? O dürzü de giriyor aynı kargayı neyse belki önledik bilmiyorum ama <laughs> bu zibidi de giriyor. Bunlara yine yem attım arkadaşlar. Yemlerini yiyorlar. Sabah çıkmışlar, oh ne güzel geziyorlar ama uzaklaşmıyorlardı arkadaşlar. Ha buralarda yayılıyorlardı. <laughs> Vallahi 4 tane düşmanın oldu. Bozo. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Dürzü. Hiç fark etmez kardeş diyor. <laughs> Emre Bozo. Tam dürzü ya.
Lan sığır gidiyor. Bozo onlara havlıyor. Şila bozoya havlıyor. <laughs> Bulaşma, bulaşma. Ay, yavruyu değil orada lan. Dur lan. Git lan. Geçer. Yürü. Yürü hadi. Yavrunu doğurtturacağım. <laughs> Sen hangi akla hizmet kafa tutuyorsun? İyi. Arkadaşlar kangala yeni bir tanım getiriyorum. Kangala üstten baktığınızda aynı yılan gibi olacak böyle. Elleme, elleme. Şş. Şila. Kızım vallahi bak. Deli deli o deli. Gel. Gel elleme gel. Tavuklar da yemini yesin gel. Gel kızım gel. Aferin sana gel. Gel. Gel gel. Hey. Hayır. Tamam. Elleme. Bozoyu ellemeyin bozoyu. Havuz yine iyi doldu arkadaşlar maşallah şuna bakın. Yağmur yağmur yağmur. Tamam lan kral. <laughs> Aciz. Aciz lan bu aciz lan. Aciz lan. Sen bulaşmayana ellemiyorsun biliyor musun oğlum da. Bunlar dürzülük yapıyor üsteliyorlar. Ozan'ın dediğim gibi dişisi erkeği yok arkadaşlar. Kafası atarsa dişi erkek demiyor. Deminden bir baktım. Bir gözü kapadı basmaya. Aldı yere vurdu dürzü. Ama hani yıkıyor, ellemiyor arkadaşlar. Bakın onu da söyleyeyim. Bakın bu önemli bir şey. Yıkıyor ama ellemiyor. Baskınlığını koyuyor. Eğer ki alttaki daha hala inatlaşıyorsa o zaman bozo da inatlaşıyor. Öyle söyleyeyim. Yoksa kolay kolay ellemiyor. Sadece yıkıyor, baskınlığını koyuyor. Kükrüyor üstünde böyle. Kükrüyor, kükrüyor, kükrüyor. Alttaki tamam pes ettiğini görürse ellemiyor arkadaşlar. Bozonun da böyle bir şeyi var. Gel oğlum gel oraya gitme gel. Bozo. Gel oğlum. Gel paşam. Tavuklar yemini yesin lan dürzüler. <laughs> Sakin. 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 Vallahi dördünü de düşman ettin lan bozo. <laughs> Tamam paşam, tamam. Tamam, tamam paşam, tamam, tamam. İşte bozo böyle sinirlenip sinirlenip de orayı burayı kırmasaydı, dişleri uçları körelmeseydi arkadaşlar. Gel buraya, hey. Gel buraya. Gel. Yani daha bozonun önüne duracak köpek kolay kolay çıkmazdı arkadaşlar. Bu hani köpek bile kendini bilir arkadaşlar. Dişlerinin ne durumda olduğunu, neyini, her şeyini biliyor yani. Şimdi bozonun alt dişleri var ya arkadaşlar, iki tane böyle. Alt, onlar yarı yarıya körermiş ama üstler gene biraz ideal. O kadar kötü değil yani arkadaşlar. Tamam, tamam hocam. Tamam oğlum, tamam. Sakin, gel. Gel, gel, gel. Vay dürzüler vay, vay dürzüler vay.
Bir geldim arkadaşlar. Te şu aşağıda bir de sırtımda torba vardı. Kafam yere eğilik böyle. Ulan yanımdan bir şey geliyor dedim. Bu ne böyle? <laughs> Bir de baktım ki küçük junior geliyor. <laughs> Vay nasıl temizliyor bak. <laughs> Ulan. Bir de yukarıya çıktım çıktım çıktım. Tam şu çamlığın orada şılayla karşılaştım. Ondan sonra biraz daha geldim, dedim kesin tavuklar çıktı. Bir de tavuklarla karşılaştım. Tamam hançer. Ama dediğim gibi Allah'tan tavuklar uzaklaşmamış. Ha, buralarda yayılıyorlardı. Aslında ben buradayken böyle çıkartsam acaba sıkıntı yaşar mıyım, yaşamam mı? Biraz daha mı dursa, burada çamlıkta çok tilki var arkadaşlar. Yani bir anda kaşıyla gözün arasında. <laughs> Kaşıyla gözün arasında hemen tavuğu alıp gidebilir. Bak. Bak. Annesi nasıl kıskanıyor. <laughs> Ah dürdüler ah. Şunun emişine bak. Yeter kalan. <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.